Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Legolarla oynayacağız. Ve çektiğimiz videoyu YouTube'a göndereceğiz.
YouTube.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Video.
Ya telefonum nerede benim?
Burada.
Neden orada?
Oy. Bu ne
Saat 10 mu? Baba saat 10'muş.
Ne?
Bir dakika şu lambayı da düzelteyim de ya. Bu ne çok alçakta. Uyuyamıyorum, gözüm ağrıyor. Baba ayakta mı uyudun? Kaskım düştü.
Galiba.
Bir de cevap veriyor ya.
Hapis, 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 hapis. Patates.
Bugün tatile gideceğiz.
Aa evet, unutmuşum yahu.
Allah düşüyorum. Aa, Allah'tan yatağa düştüm.
<laughs> Ya oğlum ya.
Ne baba?
Ya. Bize geldik.
Benim acil bir tane duyum var. Benim gitmem lazım.
Bari tuvalete gideyim.
Diğer robotlar da uyandı.
Kapımı. Çırt.
Biz de geldik. Biz de geldik.
Orman sallanıyor.
Deprem olmuyor.
Deprem oluyor.
Hayır, yer sallanıyor. Deprem oluyor.
Olamaz. Hem
Herkes evlere.
neye evlere, dışarı. Allah'tan merdiven yoktu ve asansör yoktu.
Evet. Vah, herkes başını korusun.
Çök taba. Çök.
Çok kapan tutun.
Aa!
Çök. Kapan tutun. Anne! Kaskım nerede?
Vay. Vay.
Nereye koyduysan oradadır.
Sen oradadır.
Her neyse. Olamaz.
Hayır, biz koruma kalkanlarımızı açacağız. Pi pi pi.
Robot B9 çabuk.
Tuvala. Açtım ben.
Evi koruma altına, koruma kalkanına alıyorum. Pıçık. Tamam aldım.
Ben de bunu alıyorum.
Ben vardım üstünde.
Aa valizi aldı.
Dur, telefonu da alayım. Vap.
Ay. Evet, merhabalar.
Evet, merhaba.
Ben Necati Ali, bu da baba.
Ben de şeyim.
Fatma.
<laughs> Ben de
Benim adım Fatma değil.
Ferdi. Değil.
<laughs> Ferdi.
Benim ismim Eren Biçeroğlu.
Benimki de Ferdi.
O zaman benim ismim de Eslem Biçeroğlu. Aman Biçeroğlu demişim.
Benimki de
Eslem Büşra Özdaman ne yani? Ama erkeğim işte, sıkıntı orada bir de.
benim. Dur dur.
O zaman Eren Biçeroğlu diyeceğim.
Şimdi ben de Elemse oyun ben de. Her neyse ben gidiyorum.
Ya aslında oyundaki adlarımız ne biliyor musunuz? Necati Ali seninki neydi?
Benimki Fatma Gül.
Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki beni tanıyorsunuz. Dayımın kanalında Eslem tatlısıyla meşhurdum. Şimdi bay bay. O video. Allah. Yataktan düştüm be. Amma da sarsığım ya. Ne alakam var?
Evet.
Bakayım saate. Saat 10 mu? Olamaz. 2 oldu, yataktan düşüyorum.
Oo.
Boş ver. Ah.
Evet.
Tamam, uyandım.
Yere düştüm ben.
Saat 10'u kaç geçiyor?
Ben yere düştüm.
1 geç.
Arkadaş.
Neyse ben bir tuvalete gireyim. Küçük.
Evet, arkadaşlarımız
Ben de tuvaletim.
Ne?
saçmalamaya devam ediyor. Arkadaşlarımız saçmalamaya devam ediyor.
Anne ben girmeyeceğim ki.
O pam kaç saati yataktan düşüyorum pam.
Oyunda. Aha.
Pam.
Ay yemin ederim hala çok uykum var.
Pam. Benim de hala çok.
Ellerimi yıkayayım.
Oy! Ne? Saat 12 mi? Allah!
Baba saat daha 10'u çeyrek geçiyor.
Abi! Abi!
Var mı?
Abi!
Ben de biraz çalışayım bari. Üniversite sınavı var sonuçta.
Of, ben de biraz üniversitede çalışayım.
Dur ben de şurada. Şurada ben.
Tamam.
İzleyin.
He bunu.
Ben de mobil yok. Oyunu yükleyeyim.
Öf.
Evet. Gir o ise gir oyuna.
Evet. Kahramanlarımız çıldırmaya devam ediyor.
Karakterlerimiz. Kahraman karakterler.
Acil doğum, acil doğum, acil doğum.
Ne oldu?
Şimdi çalışma vakti.
Galiba bir tane haber duydum bilgisayarda. Hemen gitmemiz lazım.
Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle Lego oynayacağız. Sonra da YouTube'a göndereceğiz. Bize abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve başlıyoruz.
Doğru söylüyor.
Evet arkadaşlar.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine Legolarla oynuyoruz. Aslında ilk defa oynuyoruz Legolarla. Ve böyle bir video YouTube'a göndereceğiz. Duyum için yapıyoruz her şeyi. Uf ya, çok erken uyandım. Anne, tam önce ben tuvalete, önce ben tuvalete.
Allah!
Tamam. Şu.
Allah!
Tamam. Girdim. Saat 8'de uyandım ya.
Oy!
Baba.
Bu ne ya? Uzaydan meteor getirdim resmen.
Yok artık bu. Babacığım, ben biraz saat 7'de kalkıp ders çalıştım.